Selamlar herkese. Bugün yanımda Berat var. Berat'la beraber dünyanın neresinde olduğumuzu gözlerimiz kapalı şekilde anlamaya çalışacağız. İlk olarak Berat bana anlatacak. Şimdi göz bandımı takıyorum. Berat hoş geldin.
Hoş bulduk. Bence zevkli bir challenge olacak. Bakalım. İlk ben anlatıyorum, sonra da Oğuzhan bana anlatacak. Hazır olduğunda başlarım.
Taktığımı zannediyorum. Aynen, göremiyorum hiçbir şey. <laughs> İlk konumla başlayabiliriz.
Taktım o zaman. İlk konumuz öncelikle güneş bizim kuzeyimizde.
Yani Güney Yarımküre'deyiz. Evet.
Güney yarımküredeyiz.
Yol çizgileri.
Dış çizgilerimiz beyaz, orta çizgilerimiz sarı.
Güney Amerika'da olduğumuzu düşünüyorum. Arabada bir renk var mı?
Kıpkırmızı bir toprak var.
Kıpkırmızı. Brezilya'dayız o zaman.
Araba Cemfor sanırım mavi. Yani güneşten beyaz görünüyor gibi.
Mavi.
Hafif de beyaz görünüyor.
Ağaçların boyları nasıl peki?
Ağaçların boyları çok uzun değil. Palmiye vesaire yok.
Parana ağaçları var mı peki?
Yok, onlardan da yok. Umu Arama yazıyor ama.
Brezilya'da bölgesel tahmin yapmamız lazım galiba. Amara mı yazıyor?
Aynen. Otlar uzun bayağı bu arada.
O zaman tepelik olarak nasıl?
Dümdüz burası.
Ben Minas Gerais civarı gitmek istiyorum ya.
Tamam. Minas Gerais'in Tocantins, Minas Gerais ya da Goiás çıkar bence.
Mantıklı mı sence, ne dersin?
Ya da Bahia. Bakalım. Goiás çıktı.
Yakın mıyız?
Tocantins'e yakın. Aynen. 1400 puan bence Brezilya'da gayet iyi.
Brezilya için gayet iyi.
İkinci konumda trafik sağdan akıyor.
Tamam.
Siyah bir Google arabası var.
Tamam.
Dış çizgilerimiz sarı, orta çizgilerimiz beyaz.
Oo, o zaman Ürdün'deyiz diye düşünüyorum ben. İyi, taksi var mı çevremizde?
Çevremizde taksi yok şu anda. Göremedim.
Dış çizgiler sarı demiştin.
Onun dışında Arapça yazılarımız var.
Tepelik olarak nasıl? Tamam ya, Ürdün'deyiz kesin.
Yani hafif tepelikler var.
Vadi Musa mı yoksa Amman mı gitmeliyim diye düşünüyorum da tepede etrafta taksi olduğunu söylemedi. Şimdi ben de onların ikisini bakmadan ayırt etmek zor olur. Düşünüyorum.
Bir tane yol numarası var. 35P ve 383 kilometre yazıyor.
Nereye 383 kilometre yazıyor?
Bölgeden.
Herhangi bir yere yazıyor mu yoksa direkt
Yok, sadece 383 yazıyor yani.
o Amman'a olan uzaklık olabilir mi? Tamam, mantıklı geldi.
Olabilir mi?
O zaman Amman'ın güney Vadi Musa civarına tıklamak istiyorum ya. Vadi Musa mantıklı geldi.
Tamam. 35 numaralı yola tıklıyorum oradan.
Orada mı? Tamam. Orada görüyorsan tıklarsan iyi olur.
Aynen. Hafif güneye çıktı. 4900 puan aldık bence.
Gayet iyi.
Devam ediyorum. Trafik sağdan akıyor. Beyaz çizgiler. Vej ile biten bir sokak ismi var. Onun dışında Molle Bakken diye bir yer adımız var ki O'su kırmızı beyaz bir bayrak var.
Bej. O üstü çizgili O var değil mi? Kırmızı beyaz. Sadece kırmızı beyaz mı renkleri? Ortasında çizgi falan yok.
Yok.
O zaman tamam. Danimarka'dayız.
Evlerimiz tuğla tarzı.
Tamam. Danimarka. Acaba biraz daha kuzeye mi gitmeliyim diye düşünüyorum. Yok ya. Odense civarına tıklayalım.
Güneyimizde bir su var. Hani göl mü deniz mi pek emin değilim ama sanki deniz gibi duruyor. Tekneler vesaire.
Bence Odense civarı iyi bir hedge olabilir.
Odense şuraya tıkladım ve yakınız.
Güzel. O adada mıymışız?
4800 sağındaki adadaymışız. Şu andaki konumda orta çizgiler sarı, dış çizgiler beyaz.
Beyaz.
Pare yazıyor.
Pare. Tamam.
Evet ve tabelamızın arkası siyah renkte.
O zaman Brezilya'dayız. Şimdi yine bölgesel tahmin yapmamız lazım.
Güneş.
Güneş ne tarafta?
Güneş güneyde. Güneş güneyde.
Aslında Brezilya için çok güvenilir değil. Bilinki videosunu izleyenler bilir. Orada da son konumda öyle bir şey yaşamıştık. Yine ben benzer sorular soracağım.
Aynen.
Ağaçlar nasıl? Uzunlar mı yoksa toprak çok mu kırmızı falan? Bu tarz sorularım var.
Toprakta kırmızılıklar var. Evet. Onun dışında bir kaktüsümsü bir bitki var. Ağaçlar normal, orta boylu.
Kaktüsümsü bir bitki var.
Evet, ağaçlar orta boylu.
O acaba şey Bahia falan mı gitsem diye düşünüyorum ya.
Ya otlar da aslında biraz uzun gibi. Evet.
Tropik ya Bahia iyi olabilir gibi geldi şu anda gözüme. Gözüme deyince <laughs> hiçbir şey göremiyorum.
Gidelim mi Bahya'ya?
Daha nasıl tepelik olarak nasıl peki?
Hafif yokuşlar var ama yani genel olarak düz diyebilirim buraya.
Sahara yok. Tamam, Brezilya'nın orta Brezilya yazan yani Brezilya orta yazısının sağına biraz daha sağına doğru bir tahmin yapmak istiyorum. Biraz sağ üstüne.
Sağ üstüne. Tamamdır. Şuraları diyorsun sen, ben anladım. Bastım ve Pernambuco çıktı. 3000 puan aldık. Bence gayet iyi.
Devam edelim.
Şimdi son konuma geçtik.
Daha küçük ülkeler verirsin.
Güneş kuzeyimizde.
Tamam.
Soldan akıyor trafik. Genfor, mavi araba, anten var. Dış çizgilerimiz sarı, orta çizgilerimiz beyaz genel olarak.
Güney Afrika'dayız diye düşünüyorum. Güney Afrika'dayız. Peki çevre nasıl? Çevreden bahseder misin biraz? Topraktan falan.
Hemen bahsediyorum. Toprakta bir olay olduğunu zannetmiyorum.
Düz, beyaz, sarı olan şey mi?
Yani
Otlar nasıl peki?
otlarımız orta boylu, yani nispeten uzun sayılır bu otlar hatta.
Renkler sarı mı yeşil mi?
Sarı. Yeşil de var gerçi.
Dağlık nasıl peki? Tepelik olarak nasıl? Dağların şekilleri.
Ya şu an bir yokuştayız ama öyle aşırı bir yokuşta yok hani. Hani Belçika tarzı bir yokuş. Hani anlatabildim mi?
Anladım anladım, evet. Evet anladım. Şimdi aklıma Eswatini civarı geliyor.
Onun dışında
Pretoria civarı geliyor. Aslında kafama da yattı şu anda. Pretoria, Johannesburg. Oralara gidebiliriz ya.
atayım istersen.
Aynen oralara gidelim. Daha
Pretoria, Johannesburg tarafının güneyine mi atayım ya da kuzeyine mi?
tam tam hedge olsun, ortasına tıkla bence.
Tamam. Tıkladım ve gayet iyi bir tahmin. Biraz doğusu çıktı. 4500 puan ve toplamda 20.754 puan.
Güzel.
Bu konumda ilk dikkatimi çeken şey arkamızda bizi takip eden zeytin rengi bir aracın olması.
Senden bilgileri merakla bekliyorum. Hmm.
Etrafımızda palmiyeler var.
Şimdi
Kaldırımların kenarı kırmızı beyaz boyanmış.
anladım. Şimdi bu takip aracının yeşil renkli olması bende bir tek yer aklımda canlandırıyor. Tunus'un kuzeyi. Tunus Bizarre bölgesi ikisinden biri yani iki şehirden biri olduğunu düşünüyorum. Yanımızda şey gözüküyor mu deniz?
Yok, hafif bir tepe var sanki.
Peki şeyi merak ediyorum. Şoförün yanındaki adamın kıyafeti. Böyle bir bilgi var. Bunu test etmek istiyorum da.
Adam çok gözükmüyor, biraz uzaktalar.
Biraz uzaktalar mı? Yeşil beyaz falan değil değil mi? Seçebiliyor musun?
Ayırt edemiyorum. Yok.
Ayırt edemiyor musun? Yanındaki adam galiba o yolda bir değişiyor ama o zaman Tunus'la Bizarre arasında bir noktaya atmanı istiyorum sana.
Arasına attım. Tunus'un neyi çıktı?
İlginç bir nokta.
Bu Argup diye bir yer. Şimdiki lokasyonda bayağı çöl gibi bir yerdeyiz. Dağlık bir çöl düşünebilirsin. Siyah Google arabamız var. Yol çizgilerinin ortası sarı, kenarlar beyaz. Ve bir bolard var. Yani taş bir bolard.
Peru'dayız diye düşünüyorum.
Güneş kuzeyde gibi duruyor. Güneş kuzeyde gibi duruyor.
Peru'dayız diye düşünüyorum. Peru'nun dağlarından birindeyiz. Tamam, Middle Peru gidelim. Lima'nın aşağısındaki dağlara tıklayabilirsin ya bence. Hiç üzerine düşünmeme gerek yok bile bence.
Peki.
En güneyi çıktı ama Peru tabii. 3100 puan.
Peru dağlarındayız yani çok uzun süre vakit kaybetmeye gerek yok.
Bu konumda ilk dikkatimi çeken şey kahverengi gövdeli ince uzun çam ağaçları.
Kahverengi gövdeli ince uzun çam ağaçları.
Ardından yol kenarındaki çizgiler, kesikli çizgiler. Bir tık kısa.
Kısalar mı uzunlar mı?
Kısalar.
İlk aklıma zaten İsveç gelmişti sen ağaçları anlattığında.
Hı hı.
Sanki yine kısa çizgiler de İsveç'i doğruluyor ya. İsveç ya kesin Berat. Şimdi
Tamam, başka şeyler anlatmama gerek yok.
yol tabelası falan var mı? Şehir ismi.
Var ama tam okunmuyor ve sanırım küçük köy gibi yerler bunlar.
O zaman ortasına tıkla. Hatta biraz biraz güneyine doğru.
Ortasının güneyine tıkladım. Ve 4900 neredeyse 5K attık. <laughs> İnanılmaz.
İsveç abi elimi avucumuzun içi gibi biliriz.
Tabii canım.
Gözüm kapalı bulurum İsveç'i.
Evet. Burada ilk dikkatimi çeken şey Gen 2 oldu lokasyonda.
Önemli bir bilgi. Kamera jenerasyonu ile ilgili video yeni geldi bu arada. Kartlara koydum. İzlemek yani kesinlikle izlemelisiniz.
İzlemenizi tavsiye ederim.
Almanya'nın öyküsünden de bahsettim.
Yararlı bir video. Orta sarı çizgilerimiz var.
Tamam.
Bu Salmon River gibi bir şey yazıyor tabelada. Beyaz evler var. Hani yardımcı olur mu?
Tek katlı mı?
Tek kat yani bir iki katlı.
Şey nasıl?
Üstte.
Çevremiz nasıl? Çöl mü yoksa ağaçlık mı? Çimenlik mi?
Bayağı ağaçlık yeşil bir yerdeyiz.
Daha kuzeydoğu Amerika olduğunu yani düşündüm ama yüksek mi ağaçlar peki?
Ağaçlar yok. O, orta. Yani yüksekte çam ağaçlarımız var yani genel olarak öyle söyleyeyim.
Orta. Tamam. Yani Maine civarı olabilir.
Tahta yuvarlak direkler.
Belki New Hampshire ya da New York.
Hı hı.
Plaka var mı? Ön plaka çevrede ya da arkada. Arabaların ön plakaları, arka plakaları.
Yani Gen 2 olduğundan ve kamera kalitesi düşük olduğundan dolayı pek anlaşılmıyor ama sanırım yok.
Ön plakalar yok.
Sanırım yok. Bir de ön plaka yok. Bir de sanırım direğin yanında bir şey var. Transformatör var ve direğe dik olarak yani yola dik olarak monte edilmiş.
Aa. Bu arada bu çok önemli bir bilgi bence. Bir de Gen 2 olmasından dolayı ben aslında şimdi bir yandan New Brunswick'i düşündüm ya. Dağlık mı peki? Tepelik mi? Nasıl?
Yanımızda bir tane de sokak tabelası var yeşil ama okunmuyor. Hafif tepelik. Evet, tepelik yani hatta.
Açıkçası aklıma yani şu anda ben New Brunswick diyesim var ama onda da ön plakalar karışık oluyor.
Hı hı.
Yani birazcık kumar gibi. Kanada olduğundan Gen 2 olduğu için biraz yüksek ihtimal veriyorum. Ağaçlardan bahsettin. Ya Kanada'da olduğumuzu düşünüyorum da. Muhtemelen eyaletlerin kendine has özelliklerini taşıyan bir nokta değil yani.
Hı hı.
O yüzden çok fazla jenerik değil. Ben yine de New Brunswick civarı gitmek istiyorum ya.
Evet, tamam.
Biraz heyecanlı bir tahmin olsun. Ortasına tıklayalım.
Ortasına mı? Tamam. Nova Scotia çıktı. Benim tahminim Nova Scotia'ydı aslında.
Aa. Bu arada aslında Nova Scotia diyesim geldi. Çünkü videolarda kullandığım bir tane dizi var. Trailer Park Boys. O da orada geçiyor. Anısı var yani ama New Brunswick daha mantıklı geldi transformatörlerden dolayı.
Ha.
Acaba Nova Scotia'da da benzer mi? Şu an öyle düşündüm. Böyle bir bilgi var demek ki.
Burada yeni lokasyondan bahsediyorum. Dümdüz bir alandayız ama kuzeyimizde bayağı uzakta dağlar var. Bir tık kurak bir yer, öyle söyleyeyim, kumlu hani. Sokak tabelasına Rittenhouse Road yazıyor. Yani İngilizce genel olarak dil, hemen kontrol edeyim.
Kuzey yarımkürede miyiz?
Evet, kuzey yarımküredeyiz. Orta çizgilerimiz sarı, dış çizgilerimiz beyaz.
Toprak nasıl? Yani kumlu gibi bir yandan da dağlar mı var diyorsun?
Ya uzakta dağlar var. Hani
Dağlar böyle çimenlik gibi mi yoksa daha çok Akdeniz dağı?
Yok, bomboş. Ağaçsız.
Ha, komple ağaçsız. Allah Allah.
Tahta direkler,
Arizona'daki, Utah'taki, Colorado'daki o aşağıdaki dağlar falan mı diyeceğim de.
demir yolu var.
Demir yolu var.
Hı hı.
New Mexico.
Dikdörtgen plakalarımız var ve ön plakamız var.
Ön plakamız var. Ben Utah demek istiyorum. Utah.
Utah.
Utah Colorado arası bir yere tıklar mısın?
Tamam. İkisinin ortasında Grand Junction'a tıklıyorum.
Aynen. Tamam. O uygun.
Arizona çıktı. Sen Arizona'dan bahsetmiştin aslında.
Yani aklıma gelmişti ama sanki Arizona'da aslında ön plaka oluyor.
Ön plaka yok.
Ön plaka emin değilim ama yok diye biliyorum ben.
Var mı? Arizona.
Yani arabalar hareket eder.
Doğru.
Böyle de bir sözümüz var.
Ve bu seed'i sonlandırdık. 20.439.
Bu arada Türkiye'nin en iyileri serisiyle ilgili Berat da konuğumuz olacak. O yüzden şu an Berat'a kim olduğunu, ne yaptığını falan sormuyorum.
Bu lokasyonda ilk dikkatimi çeken şey araba oldu. Google arabası. Yani ben ilk defa görüyorum böyle bir araba.
Evet.
Hani siyah antenli garip bir araba ama ben sana etraftan bahsedeyim. Etrafımızda hiç ağaç yok. Mimariyi anlatayım en iyisi. Rengarenk evler var. Hepsi tek katlı tahta. Yani böyle prefabrik duran. Bayağı dağlar var. Kocaman dağlar ama hepsi kayalık. Ağaç sıfır.
Allah Allah.
Asfalt yol. Hani ve çok çizgi mizgi yok.
Yol çizgi.
Hiçbir şey yok. Kuzeyimizde su var. Deniz. Hatta buzul kütleleri var.
Aa, Grönland mı acaba? İlginç bir Grönland konumu olabilir.
Bir sürü küçük ev var.
Şu an Grönland'a tam Nuke'a gidelim ya.
Küçük küçük. Rengarenk.
Nuke. Nuke'a gidelim.
Gidelim.
<laughs> Nuke'a gidelim. Muhtemelen orada bir yerdeyiz. Yani Nuke civarında bir yerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani Nuke değilse bile Grönland'daki herhangi bir bölge olduğunu zannediyorum.
Yani ya evet. Muhtemelen daha kuzeydir. Yani ben
Svalbard olabilir mi? Belki bir ihtimal ama yok ya.
Svalbard
Zannetmiyorum.
bastım. Bu daha da güney çıktı ama yüklenirse göreceğiz nerede olduğumuzu.
Grönland'da mıyız?
Evet, Grönland'ın Narsaq şehrindeyiz. Bayağı bir şehrin içindeyiz. Koca koca evler var. Yani biraz Sovyet mimarisini andırdı bu evler bana.
Plakalara bakalım o zaman hemen.
Özellikle birkaç tanesi. Hemen bakıyorum, bembeyaz bir plaka. Hiç bir eklentisi çıkıntısı yok.
Ben Rusya'da olduğumuzu düşündüm.
Genfor.
Arabaların direksiyonlarıyla ilgili bir şey var mı?
Solda.
Soldalar.
Hepsi solda neredeyse. Yani hepsi.
Evler nasıl duruyor peki? Yol kalitesi falan nasıl şehrin içerisinde?
Yani şehir kaliteli bir şehre benziyor. Evler nispeten sanırım dış cephe yenilemesi, mantolama falan geçirmiş çünkü iyi duruyor yani diğer gördüğümüz evlere göre.
O zaman Moskova ya da St. Petersburg olabilir ya. Kazan, Yekaterinburg. Kiril var mı çevrede herhangi bir okuyabileceğin?
Hangisi olması lazım? Yok.
O zaman
Aslında şey var. Latin alfabesi var garip bir şekilde.
ne yaz?
Belize yazıyor.
Beli.
Başka bir Kiril buldum ama yani ben Kiril'de çok iyi değilim bir de. O, C, T, A, B, K, A. Otstapka.
Ostavka. Ostavka diye bir yer vardı ya sanki.
Malka. Var mı?
Varsa bile ben şu an hatırlayamıyorum ya.
Belki de Moskova demek.
Ostavka valla ya Moskova'ya tıklayalım ya.
Ve Moskova çıktı.
Çok güzel tahmin.
Yani ilk dikkatimi çeken şey Gen 2 kamera oldu. Ardından beyaz yol çizgileri ve bir bolardımız var. Beyaz bir bolard, üst kısmında kırmızılık var dikdörtgen şeklinde.
Avustralya'dayız herhalde.
Batımızda su var.
Batımızda su var.
Trafik soldan gidiyor. Nereden anladım? Tabelaların hepsi sola monte edilmiş.
Anladım, çok güzel. Bu bilgiyi de verelim. Trafik tabelalarının ön tarafı trafiğin soluna doğru bakıyorsa yani soldasınız demektir. Bunu anlayamıyorsanız trafiğin yönünü bazen oradan da faydalanabilirsiniz.
Evet.
Çevrede araba yoksa falan işe yarar yani.
İşe yarar.
Şimdi o zaman ben peki şey var mı?
Aynen. Ağaçlar biraz tropik gibi.
Elektrik direği çevrede.
Yok.
Herhangi bir direk yok. Tabela direği falan var mı?
Yok. Güneybatımızda su var. Tabela direği falan hiçbir şey yok. En azından gri, onu söyleyeyim.
O zaman ben bir ya iki tane yer var aklımda aslında.
Tabelalar. Dağlık biraz da.
Yani çöl gibi mi? Nasıl? Ağaçlık nasıl?
Yok, ağaçlık bayağı yeşil. Tropik.
Ha, o zaman Allah Allah.
Yani aşırı yeşil değil tabii. Aşırı değil ama.
Tamam ya ben yine Soğuk Avustralya, Adelaide civarında bir yerlere tıklayasım var.
Hı hı.
Suyun kenarının güney olduğu bir yer, şey batı olduğu bir yerde, suyun batıya dönük olduğu bir noktada.
Tamam.
Yani belki Batı Avustralya belki bir ihtimal ama yani çevrede indikatör bir şey yok.
Çok güzel bir yer buldum. Hı hı.
O yüzden şimdilik yani bu tahmin ülkeyi bilmek yeterli bence burada.
Evet, bu safe bir tahmin oldu. Güvenli bir tahmin oldu. Ben de Tazmanya olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Evet, Tazmanya çıktı.
Bir yılan korumalı falan görseydik belki hiçbir direk yok. O yüzden sordum ben de elektrik direği var mı diye de.
Aynen. Evet. Tahmin ettim. Burada orta sarı çizgiler, dış beyaz çizgilerimiz var. Arabaların plakaları dikdörtgen şeklinde.
Sağdan.
Sağdan gidiyoruz. Ama arabaların ön plakası olup olmadığı hakkında bir bilgim yok.
Dil var mı?
Çünkü arkadan görüyorum. Dil yok.
Şey var mı? Altıgen direk yok değil mi? Sekizgen.
Yok. Winter coverage bu arada. Kışın çekilmiş muhtemelen ya da sonbaharda çekilmiş aslında.
Çok ağaçlık mı?
Kurak. Ağaçlık mı? Ağaçlar var ama işte bilmiyorum bunlar.
Jenerasyon kaç?
Sonbahar olduğu için böyle gözüküyor sanırım. Jenerasyon 3.
Bir şey yok ya.
Antenimiz yok.
Mimari?
Mimaride şöyle söyleyeyim. Tek katlı evler, normal tuğla evler.
Tuğla.
Aslında bir şey dikkatimi çekti şimdi.
Evet.
Sarı okul otobüsleri var.
He, tamam güzel. Amerika için bence bayağı iyi bir şey oldu. Amerika olmasına dair.
Hafif tepelik. Hafif.
Tamam o zaman Tennessee civarı Alabama, Tennessee, Kentucky.
Bence gayet mantıklı.
Kentucky.
Gayet mantıklı. Tennessee'nin hafif kuzeyi Missouri çıktı. Ve 3900 puan bence.
Nice. Amerika için çok iyi. Hiçbir şey görmemek çok zor bu arada.
Şimdi
Onu söylemek istedim şu anda. Beynimdeki dönen imgeleri anlatamam.
orta sarı yol çizgilerimiz, kenarlarımız beyaz. Güneş güneyde. Ortam düz sayılır.
Yine Amerika'da mıyız ya?
Buğday var.
Buğday var.
Uzakta evler görünüyor. Tek katlı, üçgen çatılı, beyaz.
Ya belki Meksika diyeceğim de sen şey dedin.
Evet.
Biraz daha ağaçlık olarak ne durum peki?
Kurak değil, onu söyleyebilirim. Çok ağaç, ya etrafta ekilmiş ağaçlar var gibi duruyor ama Uzakta da orman var gibi duruyor.
Nebraska belki. Nebraska'nın biraz kuzeyine tıklamak istiyorum ya. Araba falan yok mu çevrede?
Yok maalesef.
Bunu hiçbir şeyin ortasına atıp duruyor bizi Amerika'da galiba sürekli.
Görün nispeten öyle ya.
Çimen durumu nedir peki? Böyle kuru mu çimen gibi mi?
Çimen gibi.
O zaman ben tamam Güney Dakota ile Nebraska arası bir noktaya atmak istiyorum ya.
Bence mantıklı. Nebraska. Doğru.
Yes, yes.
4600 puan.
Eyalet. <laughs> Eyalet edebiliriz böyle Amerika'da.
Süper.
<laughs> Gözler kapalı eyalet bilen adam.
<laughs> 20.356.
Çok güzel.
Ve şunu söyleyeyim. 5 lokasyonun bu Seed'de 5 lokasyonun 5'i de büyük ülke geldi.
Şimdi ben Berat'a anlatacağım. Berat bilmeye çalışacak. Umarım Berat'ın anlattığı kadar iyi anlatabilirim. Bakalım. Zaman yok. Hareket etmiyoruz yine. Zorluğunu arttırmak için yani hareket ederek her türlü anlatılır zaten. Evet şimdi Berat. <laughs> Güzel abi. Şimdi tüm yol çizgileri beyaz.
Tamam.
Şevronlar var. Oklar kırmızı. Arkası beyaz.
Tamam.
Yine bir bolardımız var. Bolard beyaz. Üstünde kırmızı reflektör var.
Heyecanlandırdı bu konum beni biraz.
Evet. <laughs> Onun haricinde yanımızda bir tarla var ve tarlada beyaz ve sarı bir sürü sarı çiçek var tarlada.
Sarı çiçek, evet. Papatya gibi mi, lale gibi mi?
Sarı çiçekler daha küçük küçük böyle, nasıl diyeyim? Ben de çiçeklerde çok süper değilim.
Ha, anladım. Papatya tarzı.
Aynen, hafif kırmızı topraklar var. Bayağı kırmızı toprak bu arada. Özellikle bu bölge için neresi olduğundan hakkında bir fikrim var mı bu arada şu ana kadar?
Hı hı. Yani Akdeniz gibi geldi kırmızı toprak deyince. Çiçek deyince de ha, Türkiye.
Ülke olarak. Aynen. Şimdi ileride mor mor çiçekler de var bu arada.
Çünkü Bolart Hı.
Aynen. Onun harici ağaçlık olarak dağlar böyle inanılmaz ağaçlık değil. Ufak ufak çalılar var. Tuğla fırlatmışlar yolun kenarına bir sürü. Kenarımızdan bir nehir gibi bir şey geçiyor.
Başka?
Gri bir nehir ve dışı böyle taşlarla ıslah edilmiş herhalde.
Hı.
Bayağı dağlık, tepelik bir yer çevremiz. Ama böyle inanılmaz yüksek değil dağlar. Hiç ormanlık değil. Çok az tek tük çalı şeyler var.
Ha.
Bu arada yüksek bir tepe de var karşımızda. Karlı bir tepe de gördüm şu an güneybatımda.
Kamera jenerasyonu 3 mü?
Kamera jenerasyonuna bakıyorum. Dördüncü jenerasyondayız.
4. jenerasyon.
İnce uzun bir ağaç var. Toprak çok kırmızı ilginç bir şekilde. Hatta böyle dağın yarısı kırmızı, üst tarafı gri gibi, dağın kesilmiş ortadan gibi. Benim aklıma gelen bölgeyi ben şöyle gösteriyorum.
Yol nasıl?
Yol böyle çakıllı gibi, tırtıklı gibi sarı bir bolart var.
Hı, çakıllı. Aa tamam. Önemli. Yani etrafta ağaç çok nadir mi?
Yani çok nadir değil. Tepede mesela ileride ağaçlıklar var. Düzlük yani şu an bulunduğum yer benim düzlük ama çevremiz çok dağlık. Yanımız nehir ya sonuçta. Vadi gibi bir şeydeyiz yani.
Anladım.
Ve tam ortamızda çiçeklik, çiçek tarlası var.
Erzurum geldi ya. Bilmiyorum, kırmızı toprak biraz kafamı karıştırsa da Erzurum diyeceğim buraya. Çünkü nehrin de Çoruh Nehri olduğunu düşünüyorum.
Erzurum'a özgü bir yer söylemek ister misin? Bildiğim bir yerse bu.
Bayburt'a giden yol ya. Allah. Ya da ha Aşkale.
Aşkale civarına tıklayayım. Tıklıyorum.
Çok heyecanlı.
Aa çok güzel. Erzurum Köse Dağı'ymış orası bu arada. Erzurum'un daha doğusu çıktı. Iğdır'a yakın.
Doğusu mu ya?
Kars'ın aşağısı çıktı.
Düz dedin ya biraz biz düzlükteyiz dedin. Oradan Kars'a gitmem gerekirdi.
Tam vadi gibi bir yerdi işte. Aras Nehri'ymiş bu arada.
Evet. Gördüğümüz şey Ağrı Dağı değilmiş. Yani. Anladım.
Yok, Ağrı Dağı değilmiş. Onlar şey Köse Dağı'nın parçalarıymış. Ama çok yüksekti.
Tamamdır.
Belki de Ağrı Dağı'ydı ya. Güneybatı'daydı. Aynen Ağrı Dağı olabilir bu arada. Yok. Güneydoğu'da mıydı? Emin olamadım. Köse Dağı'ydı muhtemelen. Berat, Ağrı Dağı olsaydı tanırdım.
Hı hı. Tamam.
<laughs> Şimdi ilk olarak gözüme çarpan arabada bir tane bant var.
Arabanın roof rack'inde öyle mi?
Aynen arabanın çatısının direğinde siyah bir bant var. Trafik sağdan siyahi gibi görüyor insanların.
Hı hı. Hı hı.
O kask değilse siyahi gibi adam.
Hı hı. Gana'da olduğumuzu düşündürdü bunlar bana.
Bayağı bir düzlük.
Anladım.
Yanımızda toprak hafif koyu kırmızı gibi geldi.
Başka toprak rengi nedir? Koyu kırmızı. Hı hı.
Çok ileride güneybatımızda böyle ufak bir tepelik gördüm bu arada.
Ya aslında Gana'nın kuzeybatısındaki Va şehrini düşünmüştüm ama hafif tepelik dedin.
Çok ileride var. Bulunduğumuz yer dümdüz ama.
O zaman Tamale'ye atalım. Garanti bir hece olsun.
Tamam, ben de bu arada Vaa civarını düşündüm de sonra dediğim gibi o tepelikler ileride de var. Emin olamadım. Belki oraya yakın bir nokta olabilir.
Belki de Va'da vardır tepelik yani.
Var mı atayım? Tamam.
Tamale atalım garanti.
Ve Va'nın kuzeyi çıktı. Bazen de risk alacaksın Berat.
Aa,
Senin kararın, senin bedenin yani, bir şey diyemiyorum. <laughs> Ben giderdim abi, Va'nın tepesine giderdim. Bu arada sen görsen sen de giderdin ya. Biraz orayı da andırıyordu gerçi.
yani muhtemelen ama tepelik.
Hatta belki tepe değil de bulunduğumuz yer yerin altında bir yer olabilir. Böyle bir şeyler oluyor ya. Şimdi evet.
Hmm.
İlk gözüme çarpan güneşe bakacağım. Güneş kuzeyimizde. 4. jenerasyon kamera.
Güney Yarımküredeyiz.
Aynen. Trafik soldan.
Trafik soldan. Güzel.
İnsanların ten rengi Afrikalı gibi.
Hmm. Peki şey yol çizgileri?
Yol çizgileri dış sarı bir tane. Yan tarafı sarı görüyorum.
Tamam. Güney Afrika'da olduğumuzu düşündürdü bunlar bana.
Onun dışında tepelikler, yani yazılar var yine Latin alfabesi ama okunmuyor tam olarak.
Hı hı. Tamam.
Çatılar var böyle şey. Nasıl saman çatı mı diyorlar? Bunların bir adı var. Böyle garip bilirsin o Afrika tarzı.
Hı hı, bildim bildim evet.
Böyle çadır gibi bir çatı tarzı. Aynen o tarz. Onlara benziyor evet.
Eswatini'dekileri gibi. Hı hı.
Yine normal güvenlikli evler de var.
Peki hı hı.
Şu an tepelik bir yerdeyiz. Yokuşun üzerindeyiz bu arada.
Tepelik. Peki ağaç durumu nasıl?
0 7 Ağaç durumu, dağlar var. Çevremiz bayağı dağlık. Bazı yerlerde görüyorum yapay ağaçlandırmalar bayağı var.
Hı.
Bayağı bayağı ormanlık var bu arada. Şu an tekrar baktım bir tarafıma. Bir tarafı bayağı bir ormanlık. Bir tarafı çok ormanlık değil.
Şehir mi peki burası? Şehir.
Büyük bir şehirdeyiz bence. Yani en azından öyle gözüküyor.
Hı.
Yokuşun öbür tarafı bomboş değilse. Onun harici telefon kodu var. Belki biliyorsundur. 078 diye telefon kodu var ama o mobil kod mu emin değilim.
Hı. Mobil olabilir emin değilim ben de. Bu anlattıkların doğrultusunda Durban'ı düşündüm aslında. Ya da East London şehrini düşündüm ama Durban atalım.
Dürbün mü atalım? Atıyorum dürbün olabilir bu arada. Bayağı mantıklı bence.
Durban at ya. Umarım Cape değildir ondan korkuyorum.
Neresi çıktı biliyor musun?
Ki-
Empuluzi'ymiş. Tam Eswatini'nin sınırında Güney Afrika çıktı.
Aa.
Muhtemelen ileride gördüğüm şehir de Mbabane'ymiş yani.
Peki kaç?
İleride bir şehir gibi bir şey var demiştim ya.
Aa, evet o yüzden. Peki kaç puan aldık?
4089. Ama evler Eswatini dile getirmişti.
Hmm,
Söylemiştin evler Eswatini tarzı diye.
evet evet. Sıkıntı yok dörttür.
Şimdi yol çizgileri beyaz. Yanımızda bir araba var. Yolun ortasından gidiyor.
Ama tabelalar yolun sol tarafına bakıyor.
Hı hı.
Ve böyle çimenlik bir yer bayağı bir. Trafik soldan dediğim gibi. Bolartlar var. Bolartlar beyaz, kırmızı reflektörü var ön tarafında. Arkada da ortaya kadar geliyor.
Burada ortaya kadar mı? Ha, anladım.
Çöp kutusu var ileride. Kapağı sarı.
Kapalı sarı.
Plastik çöp kutusu var kapağı.
Elektrik direkleri ne demiştin? Metal mi peki tahta mı?
Elektrik direkleri tahta ve üzerinde aşağılarda böyle bir korumalık gibi bir şey var gri.
Elektrik direk.
Üstünde transformatör var yola paralel.
Soldan gidiyoruz. Yeni Zelanda'yı düşündüm.
İleride yazı var. Kia Ora yazıyor. Bir tane de böyle hayvanın adını bilmiyorum da böyle uzun burunlu. Zaten Yeni Zelanda'da bahsetmiştim ya.
Hı hı.
O oradaki hayvanın adına benziyor. Oradaki hatta onun bayrağı falan yapacaklardı bir ara bu arada.
Peki ağaç durumu nasıl? Tepe durumu nasıl?
Bir tepelik böyle yani çok yüksek yüksek dağlar yok ama tepelik şeklinde. Çimenler falan var. Taşlar var.
Jenerasyon.
Jenerasyon 4.
Ya Yeni Zelanda'nın kuzey atasının ortasına atalım. Tauranga falan vardı sanırım orada.
Tauranga tepesi.
O gölün oraya atalım hatta.
Tamam.
Göl var ya bir tane.
Evet tam onun üzeri çıktı. Gölün üst tarafı ben güneyine atmıştım, üstü çıktı. Güzel, bayağı güzel tahmin.
Güzel. Kaç puan?
Hamilton 4750 falan. Şimdi ilk olarak trafik sağdan. Orta sarı çizgi. FedEx arabası var.
Tamam.
Maksimum 30 km/h diyor. Ön tabelalar var.
30. Maksimum. Maksimum 30 diyor.
Aynen.
Hı, tamam.
Maksimum 30'un alt tarafında siyah bir şey yok.
Ön plakalar var.
At all times diyor.
Ha, at all times diyor. O da garipmiş.
Aynen bu kilometre H yazısı siyah çizgili değil. Dümdüz beyaz arka plan.
Anladım. Ha, şehir.
Evler böyle iki katlı genelde. Müstakil evler.
Hı.
Ve varlıklı bir yer gibi.
Beyaz mı?
Beyaz evler de var. Böyle normal
Yazı var mı? Dil yazı.
9 AM 6 PM falan yazıyor. Ha, bir tane şey var. Tabela var. 13. TH STE falan yani Ridgeway Avenue diyor. İleride tepelikler var.
Şehir düz.
Dağlar var ileride. Kuzeyimizde.
Ön plakalarda var. Yani Ontario, Manitoba.
Sarı sarı No Way yazısı var.
Çok bir şey düşünemedim aslında burada.
Bu arada bayağı bir dağlık ya sanki. Şu an bulunduğumuz yerde.
Bayağı mı dağılık?
Ya ileride bir yani biraz hava karanlık olduğu için ön plaka da var.
Ön plaka da vardı.
İleride bir dağ var yani sis var. O kadar söyleyeyim.
Anladım. O zaman Kamloops'u atalım British Columbia'nın.
Bu arada ben de tam Kamloops'u gösteriyordum biliyor musun? Mantıklı, çok mantıklı.
<laughs> Kelowna, Kamloops onlardan biri.
Evet. Atıyorum. Bence British Columbia çünkü o kilometraj British Columbia'da siyah olmuyordu diye hatırlıyorum ben.
At. Ha, siyah orada olmuyor değil mi? Tamam.
Aynen. Bu arada Vancouver'mış. İkisinden biri olacaktı zaten senin o <laughs> heyecanlı tahmin.
Ah.
Bu arada sonuçları göstereyim. 21.956 çok güzel.
Oo.
Güzel.
Çok iyi.
Bravo.
Yani 17 bin falansa iyi diyecektim de 20.
21.000. Burada bayağı güzel yaptık. Gana'da o şeyi yapabilseydin, riski alabilseydin belki daha da yüksek olurdu.
Evet, aynen.
Orada 5K yakın olacaktı. Yine Türkiye roundunda da bir iyi bir doğu olduğunu anladın. Zaten Yeni Zelanda direkt anladın.
Hmm. Sen iyi anlattın aslında.
Yeni Zelanda direkt anladın. Eswatini, Durban o iyi de bir tahmindi bence. Şehir çok büyük dedim. Aslında çok büyük bir şehir değilmiş. Berat, konuk olduğun için teşekkür ederim.
Evet.
Dediğim gibi Berat'la daha fazla içeri gelecek planlar var. Kafada var. Ben Berat'a söylemiyorum. Kendi kafamda düşünüyorum.
<laughs> Bana son dakika söylüyor zaten.
Berat'a son dakika söylüyorum. Geliyor yapıyoruz. Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim asıl sen beni konuk ettiğin için.
İzlediğiniz için.
Eğlenceliydi. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.
Daha böyle Türkiye'de yapılmamış şeyleri yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kal.
Bubbles, freak off and get off my property. You fucking want one?
I was at a party a long time ago at Ricky's house, and I think Lucy was about 18 or something.